Kocaelispor Teknik Direktörü Ergun Ortakcı, sıfır sıfır biten Edirnespor maçının ardından maçın değerlendirmesini mikrofonlarımıza yaptı.
Şampiyonluk adına bir şey söyleyemem. Yani şampiyonluk benim için bir üst gruba çıkmak. Şu anda e, belli bir e, etabı önde bitirecektik eğer şey yapsaydık. E, şampiyonluk son eleme maçının galibiyetidir. E, çocuklar iyi oynadı mı? Bana göre oynamadılar. Yani kafalarında e, daha değişik duygular var. O duyguları işte sahaya yansıttığınız zaman istediğinizi yapamıyorsunuz. E, rakip de iyi mücadele etti. Biz de yani elimizden geldiği kadar iyi mücadele ettik. E, bilmiyorum, biraz stres de vardı galiba. Çok pozisyona girdik, gol kaçırdık. Ama onun yanında istediğimiz oyunu oynadık mı? Bana göre oynamadık. Daha baskılı oynamamız lazımdı. Daha iyi şeyler yapmamız lazımdı. Onun yanında pratik zekamızı tam kullanamadık. Yani son dakikalar üç tane forveti oraya yolluyoruz. Bir tane orta yok veya iyi orta yok. Bunları yapmazsan başın belaya girer. Yaparsan mutlu şekilde ayrılırsın. E bu kadar futbol basit bir olay. E onları yapamadık. Onun için üzüntülüyüz bugün e, iki puanı bıraktığımız için.